Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Secret Lucky Block'um ve arkadaşlarımın hepsini bu şekilde trolleyeceğim. Evet, şu anda aşağıda bir sürü Secret Block'larım var. Yani bunların hepsi Lucky Block. Bu Lucky Block'larla hepsini trolleyeceğim. Hemen şöyle gizlice dinlemeye geçelim ve bakalım ne yapıyor Lia. Şöyle bir izleyelim.
Oo, La Vacca Saturno Saturnito geldi. La Grande kombinasyon geldi. Üstümü kilitledi mi? Ha, tamam kilitlemişim. Hiç kimse yok.
Aa, niye son anda kilitledin ya?
Niye geldin?
<laughs> Arkadaşlar, şunların tipine bakın, hemen şimdiden başlamışlar.
Ya canıma değsin.
Neyse, şimdi hemen ben görünmezlikten çıkacağım ve bu bantın üstünde yürüyeceğim. Sonra yavaş yavaş onları trollemeye başlayacağım. Hadi bakalım, geliyor. Lucky Block geliyor. Geliyor.
Kötü, kötü. Bu da kötü, bu da kötü.
Hadi bir şeyler alalım, gelin.
Aha geldi geldi.
Ha?
Aha.
En iyisi geldi.
Hey çekil çekil çekilin çekilin.
Lucky Block, Lucky Block.
Hadi uzayın şuradan uzayın.
Çekilsene ya, önümden
Lia, Lia'ya gidiyorum, Lia'ya
Bırakın. Ben
Ya bırak.
gidiyorum,
alıyorum, bırakın.
Ben aldım ben aldım.
Lia'ya gidiyorum, Lia'ya gidiyorum.
Bırakır mısın? Ya, bırak bırak.
Aha, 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 girdim içeri. Tamam Lia'cığım, yanına geldim.
Aldım. Aldım. Uzak durun lan, hadi hadi ikileyin buradan. Koşun geri bas.
gir içeri, gir, gir içeri.
En azından Eymoş'a gelmedi ya. Kızım sana geldi.
Aa,
Ben
<laughs>
ya.
buradaki bloğu çalacağım, görürsünüz.
Arkadaşlar tamam, şimdi diğerleri gitsin. Lia'ya çok güzel bir şey yapacağım. Hemen şöyle bir tane tabela alacağım, tamam mı? Bu tabelayı aldıktan sonra Lia ile konuşmaya başlayacağım. Evet, merhaba, ben Lucky Block yazalım şöyle arkadaşlar hemen.
Merhaba ben Lucky Block mu? Lan Lucky Block sen nasıl hareket ediyorsun? Ne yapıyorsun?
Konuşan bir Lucky Block. Oha, Lia'nın parasına bakın ne kadar çok. Şimdi Lia, sana çok güzel bir şey vereceğim. Bak, bir tane bundan vereceğim.
Aa, o, bu ne?
Bir tane Orcalero Lucky Block, bir tane Espresso Lucky Block ve bir tane Tung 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 Sahur Lucky Block.
Şaka. Oğlum bunlar ne? Ne yapıyorsun? Lucky Block, Lucky Block doğurdu. E, bir dakika.
Lucky Block.
Onun içinden ne çıkacak?
Hadi hadi gel bakalım, deneyelim Lia'cığım onu dışarıda hemen şöyle gizlice arkada deneyelim.
Şurada deneyeyim de kimse görmesin ha.
Gel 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 gel. Evet evet evet.
Şunu şuraya koyayım, şunu şuraya koyayım, şunu şöyle biraz uzağa koyayım.
Burada deneyelim. Koy bakalım, koy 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 koy.
Patlarsa yani çok kötü olur.
Oh.
Aa, bir tane daha varmış.
Tamam.
Şunu da şöyle koyayım. Tamam evet.
<laughs> Arkadaşlar aha kırmaya başlıyor.
Hmm, nem, nem, nem. Nasıl açacağım bunu?
Hadi kır bakalım.
Öyle mi?
Kır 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 kır.
Hadi bakalım.
Oh, oha, tralelo tralala kazması geldi Lia'ya.
Aa, bu ne lan? Oha! <laughs> Kimseye söylemeyeceğim.
Aha.
Kıracağım. Bana bak.
Oh, oh, aa, bu köylüleri görecekler Lia.
Aa! Aa, Lucky Block. Yardım et.
Bu köylüleri görecekler. Hemen hemen yardım ediyorum.
Yardım et Lucky Block.
Bekle arkadaşlar. <laughs> Bir tane şey alayım.
Defolun gidin.
<laughs>
Lan benzime girdi bir notlarımı çalacak lan. Çık şuradan.
Hayır hayır hayır. Lia, senin yapacağın işe var ya tüküreyim ya. Tamam, şunu kır. Boş ver köylüleri, boş ver.
Ya of neyse şunu da bir kırayım.
Ne oldu?
Ah ah ah.
Köylüler bastı burayı.
Aa,
Brainrotlarımızı çalacaklar. Vurun şunları.
Hayır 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 hayır.
hayır hayır.
Lia çabuk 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 kır, çabuk kır.
Ya.
Kimseyi yakalamadın.
Aa, o.
Oha.
Hemen bir sürü demir çıktı.
Bir sürü demir ve aa, hiçbir şey çıkmadı.
Şunu da bir kırayım. Aa, ne?
Aa, kafasını örtüşüyordu az kalsın ve aa, arkadaşlar bakın şimdi çok kötü bir tane lucky block koyacağım.
Az daha kafama örs düşüyordu. Dalga mı geçiyorsun lan?
Aa, burada ne yazıyor?
Aa, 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 Şaka mı?
Aa, aa.
Bunlar ne kadar tatlı.
Hadi hadi kır bakalım. Lan, lan unlucky koyuyorum, lucky şeyler çıkıyor. Nasıl iş bu?
Oh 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 oh.
Kır Lia. Lia şunu bir daha kır. Kır bunları. Kır bunları.
Şöyle biraz uzak.
Oh. Oh, olamaz.
Aa, Lucky Block'a bakın, içeride kaldık.
Olamaz. Olamaz. Olamaz.
<laughs> Hayır, hayır, ne oluyor?
Kocaman bir lucky block geliyor.
Aa, aa.
Aa, <laughs> Lia'nın base'inin yarısı gitti.
Şaka mı bu? Şaka mı? Çabuk burayı düzelt. Çabuk burayı düzeltiyorsun.
Ee, ben burayı nasıl düzelteceğim bilmiyorum ki.
Neler oluyor neler oluyor?
Oh, oh, arkadaşlar hemen görünmez olayım.
Bir yer patladı kızım, iyi misin?
Görünmez olayım, Lia'yı görsünler ve ne yaptığını merak etsinler.
Hayır.
Aa kızım, arkamda oyun benzine ne oldu?
Ee, e,
Ne olmuş lan buraya? Patlamışsın ya abla.
<laughs>
aa, Eymoş, Eymoş. Bak beni sinir etme. Zaten sinirim tepemde.
Patladı, patladı.
Ya bıraksana, bırak ya, bırak, bırak şunu, bırak.
Arkadaşlar şuna bakın, Lia'nın base'inin yarısı yok oldu. Şimdi hemen bakın, şimdi şöyle yaratıcı moda geçiyorum.
Ya.
Bir tane balta alıyorum ve bu base'i daha troll bir hale getireceğim. Hemen şöyle bir tane lucky block koyalım, tamam mı? Sonra geliyorum.
Of, patladı işte. Patladı gitti işte.
Nasıl patladı, ne yaptın?
İzleyin şimdi, rengini değiştiriyorum. Hemen purple, purple concrete yazıyorum ve bunu ne yapsam ne yapsam hmm, bir saniye.
Aa.
Lucky, Lucky, evet evet. Lucky block'la değiştirdim. Aha da base'i değişti.
Aa!
<laughs>
Eymoş sen mi yapıyorsun bak? Eymoş sen ne yapıyorsan var ya külahları boz...
Bunu patlarım.
Yapma, ne yapıyorsun?
Hop.
Aa, aa, Lia'nın bütün base'ini kırıyorlar. Lia bütün base'ini Lucky Block'tan olduğu için kırıyorlar.
Ah! Lucky blok var lan burada.
İnanamıyorum.
Aa, evet, evet. Merhaba, ben Lucky Lucky Block oğlu. Bugün sizlere troll yapacağım.
Ya şu base'imin haline bakın ya. Benim oynamamın ne anlamı kaldı ki? Ben gidiyorum ya.
<laughs> Arkadaşlar durun durun, daha yeni başlıyoruz. Lia'nın şöyle bütün birey notlarının hepsini toplayayım. Hepsini hepsini hepsini. O bir şey patlatıyorlar arkada.
Aa patladım.
Ne oluyor? Olamaz. Olamaz, ne oldu buraya? Bir brain rot şeyine ne oldu? Kim yaptı bunu?
Olamaz. Kesin köylü yaptı.
Hayır.
Kesin vurun şu köylüye.
Lia görüyor musun?
Ya.
Ne oldu buraya?
Allah kahretsin ya. Nasıl düzelteceğiz bunu şimdi biz? Her şey bitti.
<laughs> Aa, neyse tamam tamam hemen düzeltiyorum. Bekleyin, merak etmeyin. Hop şöyle bir tane. O yanlışlıkla orayı da kırdım. <laughs> Tamam şimdi arkadaşlar bakın buraya tekrardan bantları hemen dizelim. Şimdi bir tane de buraya diziyorum. Oh, aa, aa, burayı dizemiyorum. Tamam tamam geldim geldim geldim. Hop hop.
Hadi Lucky Block bize yardım ediyor. Görüyor musunuz?
Ah, ah, tamam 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 bekleyin bekleyin. Lucky Block hemen sizin için burayı düzeltecek.
Aa, lan ölüyorum.
Aa, aa, Lia, Lia ne oluyor?
Ölüyorum. Aa, aa,
Lia ne oluyor?
Ne oluyor ne oluyor?
aa. Ya orada bir tane hayvan vardı, bana vurdu.
Lia! Lia! Lia neredesin? Neredesin? Allah bu ne lan? Uçan bir şey gelmiş buraya. Yardım edin. Boss var burada.
Vurun şuna vurun vurun.
Ah, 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 ah.
Aa!
Bir dakika, Lucky Block olarak hemen arkadaşlar onlara yardım edelim. Lucky Block saldırısı. Aha tamam.
Ya sürekli Lia ablaya vurup vurup duruyor bu.
Of ya of ya, Allah kahretmesin ya.
Hey, açılın, nerede o ezik büzük şey? Yırtacağım onun ağzını.
<laughs> Arkadaşlar tamam, şimdi hemen diğer Lucky Block'a dönüşelim ve birazcık da Eymoş'u trolleyelim.
Evet admin abi evet. Evet admin abi yardım et bize ne olur.
Ah, ah, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oluyor? Aa, Nubini gelmiş. Nubini admini gelmiş. Allah, admin Görmeden hemen hemen hayır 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 görünmez oldum.
Ah bakın bu Lucky Block. Bunun yüzünden oldu hepsi. Yakalayın şunu.
Görünmez oldum. Arkadaşlar az kalsın yakalanıyorduk. Hemen şimdi şuradan çok farklı bir aha kötü şans Lucky Block'una dönüşelim. Sonra onların hepsine kötü şans Lucky Block'ları göndereceğim. Bakın şimdi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada bir tane bandımız var. Alın bakalım, bunların hepsini atıyorum. Alın bu Lucky Block'ları. Hepsi sizin için geliyor. Geliyor Lucky Block'lar geliyor.
Şuraya bakın. Neler geliyor baksanıza.
Haha, Lucky Block'lar geliyor.
Aa.
Dokunmayın onlara, sakın dokunmayın. Çok zararlı.
<laughs> Lia koş, Lia
Hocam.
Oğlum.
koş, Lucky Block'ları topla.
Oğlum. Benim gördüğümü görüyor musunuz? Bu üç bin Robux'luk e, Secret Lucky Block değil mi lan?
Aa, evet ben oyum, hop gidiyorum hatta. Bakın
Ben alacağım.
Aa.
arkadaşlar.
Ben
Ben
Ben alacağım.
alıyorum.
Ben
Ben
alabilir miyim şunu?
aldım.
aldım.
Ha ha
Ya ben alacağım
Bıraksanıza bana.
ha, ey, Eymoş'u öldürdüler.
ya.
Arada kaynadı Eymoş. Hop Lucky Block şöyle gitsin gitsin gitsin. Nereye gitsin bakalım. Aha Eymoş'un bezi nerede? Eymoş'un bezi. Aa bulamıyorum Eymoş. Aa burada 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 Eymoş'un bezi burada.
Lucky Block. Gel, gel, gel. Çabuk gel.
Geldim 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 geldim.
Koş koş. Sana al şunu, iyi tattım, al gel şuraya.
Allah. Hop geldim, tamam. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda <laughs> Eymoş çok mutlu.
<laughs> Neye bakıyorsunuz lan? Neye bakıyorsunuz lan? Çıkın şu base'imden. Çıkın dedim size. Çıkın.
Nerede o?
Aman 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 Lia görmesin, yoksa var ya Eymoş'a fena planlar kurar. <laughs>
Şunu bana ver baba. Onu bana ver.
Aa, ne istiyor ya, ne istiyor? Lia gel bak, Lucky Block burada.
Lan Lucky Block ne yapıyor?
Lucky Block hareket ediyor.
Çabuk onu bana ver baba, çabuk.
Ya ne güzel üç tane secret'ım olmuştu ya.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> bana bakın.
Eymoş. Eymoş sana bir teklifim var. Çok güzel bir içecek buldum. Çok iyi bir içecek.
Nasıl geçecek?
Gelirsen söylerim. Dışarıda söyleyebilirim sadece.
Aha tamam geldim.
Hayır, sen içeri gelebilirsin sadece.
Aa.
Ha tamam.
Sadece sen gelebilirsin. Zaten
Tamam
Aha.
Lucky Block hareket ediyor.
gelebilirim.
Aha hop Lucky
Baksana şuna.
Sen onu bırak.
Block.
Onu ben al. Sen, sen bunu iç bir.
Dur dur. Takas yapacağız.
Bir iç onu. Bir iç.
Hayır, takas yapacağız. Olmaz. Takas yapacağız. Sana ya Lucky Block veririm.
Ha, tamam onu bana ver. Blok ver. Tam ver.
Bak bu üç tane daha var. Matt Düdük var, bir de Orkalet'in Orkaloğlu var.
Orkalettin.
<laughs> Oha Nubini
Orkalettin Orkaloğlu mu? O isterim.
Evet.
binmiş üstüne, yok artık.
Bunu istiyorsan veririm.
Oğlum bunun üstünde Nubini var, görüyorsunuz mu?
<laughs>
Sen bakma lan, sen git, sana yok bu. Bu sadece takas edenlere var.
Ya.
Arkadaşlar arkadaşlar onlar burada kaos yaparken hemen şimdi buraya Brainrot modlarından olan tabii ki de buraya bir tane Brainrot şeyi göndereceğim.
Tamam.
Boss göndereceğim. Hazır mısın şimdi? Nerede o? Nerede? Aha Fusion. Fusion geliyor. Aha da boss geldi.
Oh, olamaz.
Oo, bu ne lan? Ben bunu alabilir miyim?
Boss geldi.
Aa! Hayır, bu bana vuruyor.
Fusion Brainrot.
Saldırın buna, gel buraya pislik.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar şunlara bakın, daha bunu yenemiyorlar.
Olamaz.
Lia merak etme, senin için çok iyi bir silahım var. Gelin bakalım buraya çocuklar, gelin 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 gelin.
Aa, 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 aa.
Alın bakalım. Sahur sopasıyla şey Cappuccino Assassino kılıcı al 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 amcacım, al bu senin olsun. Lia al, bu da senin olsun.
Yerde katil tavşan var, görüyor musunuz?
Ne katil tavşanı yok artık, daha neler. Şu Fusion Brainrot'u bir öldürün be. Al bakalım Lia'cığım, bu sopa senin için.
Aha bana sahur sopası verdi. Lan Füzü Brainrot gel.
Hadi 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 saldırın.
Gel lan Allah'ın cezası. Gel.
Yapabilirsiniz, yapabilirsiniz.
Hadi vurun, yardım etsenize.
Amcacığım sen de saldır, sen de saldır. Hadi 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 hadi
Beni kovalıyor,
Vur bakalım
hadi.
beni kovalıyor.
kızım, vur.
Hadi.
Aa, dan diri dan diri dan dan dan.
<laughs>
Yedim onu.
Eymoş, Eymoş Lillalila'yı öldü.
Yedim.
<laughs> Şunu da öldü. No, tralala tralala var. Lia saldırsana.
Aa, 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 hayır bu nereden geldi be?
Oh. Oh. Al Lia, tralala tralala ayakkabısı <laughs> attım.
Aha, ayakkabı kime gitti? Kim aldı ayakkabıyı?
Aa, ayakkabı kime gitti?
Sana geldi kızım.
Al al, bir tane daha atıyorum. Al bakalım bir tane daha
Ayakkabımı
Aha, ayakkabı gördüm.
ayakkabı.
çalıp çalıp duruyorsunuz ya. Bak yine de Eymoş çaldı ya.
<laughs> Arkadaşlar şimdi buradaki bütün her şeyi temizleme zamanı, tamam mı?
Yine de ya.
Burası iyice cıvkından çıktı. Şu Lia'nın base'ine bakın ya. Şuranın haline bakın. Ne oldu buraya?
Of of benzin patladı. Brain rotlarım çalındı ya. Ne yapacağım ya?
Of Lia'cım, of of, başına neler neler geldi ya. Neler neler geldi ya.
Lanet olsun ya. Baba yardım edin de şurayı temizleyelim hadi.
<laughs> Aha aha.
Hemen kırıyorum.
Kırma. Niye kırıyorsun?
Aa arkadaşlar Lia'nın base'inde niye bir tane kuyu var? Allah'ım yarabbim, şuraya bir tane şunu atınca ne oluyor bakalım. Hop. Oh oh, fişekler patladı.
Hey. Secret Lucky Block.
Oh, Allah.
Ama ayakkabı bana büyük geldi.
Olamaz.
Şuna bakın,
<laughs>
Ya ne olmuş ya?
iğrenç.
Lia'nın ayakkabısına bakın.
Çok büyük baba. Lan niye dans ediyorsun ha? Komik mi? Komik mi?
Kızım bu ne altmış numara dev ayakkabısı galiba.
Vallahi baba Lucky Block verdi, anlamadım ki. Benim üstüm patlatıp patlatıp duruyor. Vallahi sinirleneceğim ha.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi çok güzel bir şey olarak geleceğim.
Oha. Bakın.
Aa, aa Lia ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Aa, ayakkabıların böyle bir özelliği varmış lan.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Neyse arkadaşlar şimdi onlar orada konuşsun. Ben buraya ne olarak geleceğim? Bakın aha da Rainbow Lucky Block olarak gideceğim ve onlara diyeceğim ki base'inizi güvenli yapmanız için çok kısa bir süreniz var. Sonra ise kocaman boss olarak geleceğim. Ondan sonra o Fusion'la la kombinasyon olarak geleceğim ve bunlara saldıracağım. Tamam, hop bakın kim geldi? Kim geldi?
Bu ne oğlum? Oo! Rainbow Lucky Block!
Hop Rainbow Lucky Block.
Aa, bir dakika yakalayacağım onu. Aa, yakalayacağım.
Oh, oh, magma çıktı ya. Bir dakika, difficulty peaceful yapalım hemen. Şöyle gereksiz şeyler gitsin.
Şunu bana versenize. Şunu bir bana versenize.
Heh, heh, durun durun.
Hayır, ben alacağım.
Hop merhaba. Merhaba yazıyorum. Hadi bakalım, merhaba yazdık.
Oha! Hop merhaba yazdı.
Merhaba da ee, ne oldu yani? Merhaba merhaba ne açıl da bir not çıksın ya.
Size bir challenge'ım var yazalım arkadaşlar hemen şöyle.
Size bir challenge'ım var diyor. Ne challenge'ıymış acaba?
Ne challenge'ı?
Base'inizi, bölgenizi, bölgenizi güvenli, arkadaşlar şöyle yazalım, güvenli yapmak yapmak için beş dakikanız var yazıyorum, tamam mı? Bakın hop, bölgenizi güvenli
Bir dakika, bir
Bölgenize güvenli ne?
yapacaksınız.
dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne? Oğlum.
Siz bir bölgenizi bir güçlendirin bakalım. Benim bölgem kalmadı çünkü. Hadi bir gidin bakayım siz.
Dur lan. Game modum bile yok. Nasıl güçlendireceğim?
Güçlendireceksiniz, güçlendireceksiniz, beni ilgilendirmiyor. Ne yapıyorsanız yapın. Game modunuzu da hepinize veriyorum.
Ben koşuyorum.
Hadi, hadi gidin buradan.
Gelin gelin yapacağım ben.
Gidin. Gidin arkadaşlar, şimdi onu yaparken Lia'nın base'ini yok edeceğim. Niye etmeyeyim ki?
Şşt, Lucky Block, şşt, gel bakayım yanıma.
Ah, aha. Ha, geldim geldim, ne oldu?
Lan Boneca Ambala bu, görüyor musun bu tekerleği?
Lan bu tekerlek ne alaka? Sen Boneca Ambala bunun tekerleğini nasıl aldın?
Bana bak, sen Moni'sin değil mi? Ha? Ha? Öylesin değil mi? Ha?
Ne monisi ya? Kim diyorum? Kim demiş bunu?
Moni.
Şöyle yazalım. Hayır.
Moni.
Hayır yazdım arkadaşlar. Hayır yazdım.
Moni, Monikoğlu sensin. Tamam Moni, söylemeyeceğim.
Aa, ya Lia, Lia Sus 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 sus.
Söylemeyeceğim. Dur Gel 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 gel. Ya gel, anladım ya anladım. Bak kimseye söylemem ama tek bir şartım var, tamam mı?
Neymiş şartın?
Bu base'imi düzelteceksin. Sen patlattın. Beynin gibi patladı bu.
Ya ben bunu düzel nasıl düzelteceğimi bilmiyorum.
Bana ne, bir şekilde düzelt. Ben seni görmedim, duymadım, bilmiyorum, tamam mı?
Aklımda daha iyi bir fikir var Lia. Sen de Lucky Block'a dönüş, ben de Lucky Block'a dönüşeyim. Diğerlerini trolleyelim.
Aa, iki tane Lucky Block mu diyorsun?
Evet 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 hemen sana şöyle admin yap Lia yazıyorum, tamam mı?
Ver.
Hop admin oldun.
Ver. Hemen bakıyorum.
Hadi dönüş dönüş. Aa, oha çok iyi.
Aha. Aha, bu mu? Bu olayım mı?
Tamam tamam tamam. Ben de bu oldum, tamam mı? Şimdi admin gibi yanlarına gideceğim ve Lucky Block'un sahibinin ben olduğumu söyleyeceğiz, tamam mı?
Tamam gel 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 hadi git bakalım.
Hadi hadi. Hadi hadi sen sen yap, tamam mı? Rol yap, ben de yanındayım.
Tamam ben rol yapmayacağım. Lucky Block'lar konuşmaz.
Aha aha şöyle gidelim, hop <laughs> arkadaşlar bakın Eymoş buraya bir şey yapıyor. Lia görüyor musun ne yapıyor?
Ne yapıyor oğlum bu? Oho, açılır kapanır kapı mı yapıyor?
Hop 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 buraya bak buraya bak, admin geldi, admin geldi.
Oo, admin geldi. Dur lan. Admin özür dilerim uçtuğum için senden habersiz.
Ana! Admin yanında Lucky Block getirmiş. Admin al para.
<laughs> Admin geldi, Nubin admini geldi. Tamamdır Lia, şimdi ne yapsak ya şöyle. Hmm.
Moni beni izle, beni izle.
Tamam izliyorum izliyorum. Hadi ne yapacaksın bakayım, ne yapacaksın?
Gel bakayım buraymış. Al bakalım.
Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Kim vurdu bana?
<laughs>
Ay Josh ya niye vuruyorsun?
Aa, aa, Lia baban nerede ya?
Sen vurdun, ben vurmadım.
Babam, babam buralarda bir yerde. Dur, dur beni görünce gelir şimdi.
O bir dakika, ne yapıyor bu? Oha lazerle kapamış.
Bir dakika. Bu, bu ne be? Bu tekerleği niye koyuyorsun Lucky Block?
Admin geldi. Hemen şöyle kaşa bir tane tabela alıyorum, tamam mı?
<laughs>
Admin geldi. Aa, bir dakika, admin geldi. Yasaklı eşya tespit edildi yazalım şöyle. <laughs>
Admin geldi. Yasaklı eşya tespit edildi. He, ne olmuş?
Ne olmuş?
Edildiyse edildi.
Al bakalım, kırarım bunları.
Hayır.
Bunların hepsi yasak.
Kırmasana lan sarı kafa.
Oo.
Kedi olan gel buraya.
Yasak, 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 yasak.
Kırma lan şunları.
Lia sen de kır, Lia sen de kır.
Ben babama bunu yapamam Moni. Yazık günah.
Aa, pislik admin.
Bana ne?
Bıraksana şunları.
Bana ne, kırarım kırarım. Lia yapacaksın. Yapmazsan senin base'ini yok ederim. Ha gel şimdi, sen şimdi görürsün.
Lan zaten yok oldu benim base'im. Ulan ben de senin base'ini yok ediyorum.
Görürsün.
Hadi gel bakalım kim kimi yiyor.
Benim base'im yok ki. Benim base'im yok ki.
Var ya.
Yo yo izle şimdi. Bak ben senin base'ini nasıl yok ediyorum, tamam mı? Admin yetkini de alıyorum.
Moni eğer bunu yaparsan sana var ya bak çok pis bir şey yaparım.
Ha, ne yaparsın ne yaparsın?
Görürsün şimdi. Allah bunları koyarım al korkunç kapuçinolar.
<laughs> Bunların neresi korkunç? Hepsi çok tatlı.
Aa, o zaman sana daha kötü bir şey yaparım. Kapuçino asasino saldırısı.
Bunlar da çok tatlı ama ben senin yetkini alıyorum. Adminliğe al Lia yazıyorum.
Hayır.
Aha gönderdim.
Hayır. Ha, gidecek ya.
Aha gördün mü? Gördün mü?
Sen var ya sen bittin. Hey bana bakın bana bakın, bu admin falan değil bu Moni.
Ah.
Moni bu Moni yalan söylüyor, sizi kandırıyor.
Aa, hayır.
Niye?
Moni. Lan sarı kafa.
Hayır.
Gülen surat.
Moni abi.
Çıkar lan maskeni.
Hayır. Yalan atıyor.
Moni abi sen misin?
Hayır yalan atıyor. Yalan atıyor.
Gördüm. Moni'ye dönüştü oğlum.
Nubini Monini. Çıkar şu maskeni.
Ya hayır.
Benim bezimi patlattın.
Hayır, hayır. Yalancı, yalancı, inanmayın, inanmayın yazarım.
Nubini, yeni icadımı göstereyim mi sana?
İnanmayın.
Gel gel.
Aha, aha göster, göster bakalım ne yapacaksın?
Hazır mısın? Kapıyı açıyorum şimdi. Hop, işte açılıyor.
Oo, ne yaptı?
Oha!
Sinan Çetin'in sır kapısı gibi oldu lan bu.
O kim ya? O kim ya?
O kim ya?
<laughs> Bilmezsiniz siz ezikler.
Arkadaşlar şuna bakın, neyse. <laughs> Haha, evet, Lia'nın yalan attığını herkese söyledi. Kimse inanmıyor.
Arkadaşlar Moni Moni haberiniz olsun. Moni Monikoğlu.
Ya o.
İ, i, i.
Ya Lia niye söylüyorsun? Hani söylemeyecektin?
<laughs> O sen benim admin gücümü almadan önceydi.
Vallahi Moni, vallahi Moni çıktı oğlum. Ben hiç beklemiyordum. Nubini nasıl? Ama Nubini burada duruyor şu anda. Kafam çok karıştı.
<laughs>
Moni, Moni abi niye böyle bir şey yaptın ki?
Yaptım.
İnanmıştık.
Hatta Lia'nın base'ini de yok ettim. Enayi artık bu oyunu oynayamayacak.
Öyle mi? Sen öyle san. Bu oyunun kralı benim lan. İstediğin kadar gel.
Aha, aha, göreceksin. Bir daha seni, seni banlıyorum lan.
<laughs>
Seni banlıyorum. Sen göreceksin.
Hadi bye mucuk.
Banlıyorum seni. Aa, banladım.
Bak öptüm sana bak.
Banladım.
Bak öptüm.
Ha, ha, bak gitti. Banladım. Çocuklar bunu inanmayın, tamam mı? Lia yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Bir şartla inanmam.
Neymiş?
Bana oyunun en iyi itemını verirsen.
Sana oyunun en iyi item'ını veriyorum ve sen de ban yiyorsun. <laughs>
Aa, ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldim. Daha fazla bu tarz...
Eşek Moni.
Ya sus ya, daha...
Niye herkesi banlıyorsun?
Ya niye bizi banlıyorsun ya?
<laughs> daha fazla...
Gel buraya gel gel.
Hayır hayır hayır.
Aşağı in aşağıya.
Arkadaşlar.
Buraya gel. Video like isterim, buraya gel.
Ar... <laughs>
Arkadaşlar yoruma damacana Moni
Hayır.
Moni damacana
yazın.
Hayır.
Moni.
Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve sağda solda bir sürü video var. Onları tıklayıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.